Şimdi ne yapalım hanımım?
Yapılacak şey belli. Avukatın Vedat'ı ara. Feraye'nin doğum yaptığı hastane kayıtlarını bulsun. Yaşayanlara ölenlere baksın bakalım. Eğer bu çocuk yaşıyorsa nerededir, kimdir onu öğrensin. Ha, bir de Hüseyin'in kefaletini kim ödemiş onu öğrensin.
Tamam efendim.
Alo, kaç saattir haber bekliyorum sizden. İlla benim mi aramam gerekiyor? Neyse. Adnan nasıl tepki gösterdi Celbe? Mahkememiz ne zaman?
Her şey yolunda Azade Hanım. Adnan Bey bir sorun çıkarmadı.
Tamam, gözünüz üzerinde olsun.
Tabii efendim.
Son dakikada bir aksilik istemiyorum.
Siz hiç merak etmeyin.
Konağa gidelim Kerim. Ben o kızın kapısına gitmem. Ben o kızın da o dedesi midir nedir o eşkıya kılıklı adamın kapısına da gidip kız istemem. Ben ona dedim, bu eşikten dışarı adım atarsan geri dönüşü olmaz dedim. Benim sözümü çiğnedi gitti. Şimdi gidip ben o kızı mı isteyeceğim?
Son sözün bu mu anne?
Evet bu.
Tamam. İyi akşamlar.
Amca dur bir, baba bir şey söyle.
Ferit. Anne bak yapma. Ya çocuk gelmiş adam gibi senden rıza istiyor. Ne olur yani büyüklük göstersen? Rıza göstersen ne olur?
Ben kimseden rıza falan istemiyorum.
Oğlum sen de bir dur ya.
Ha bak işte, bak kendi ağzıyla söylüyor.
Ne?
Benden rıza falan istediği yokmuş. Ya oğlum sana bu kadar acı çektiren kızın kapısına mı gideceğiz? Ha? Evlilik bu çocuk oyuncağı değil ki. Öyle ne git git gel gel.
Bak anne, bu konuda tavsiye alacağım son kişi sensin. Bence meseleyi uzatmayalım.
Tabii sizin dilinize de düştü anneniz. Vurun bakalım. Babanızdan sonra siz de vurun.
Anne, Ferit dur bir. Anne bak. Ayşe ile Yıldız'ın barışmadı diye öyle söyledi çocuk ya. Hemen babama evliliğe bağlama sen de.
Olur mu ya? Her şartta her zaman annemin alınması lazım. Burada alınması gereken benim. Neyse ya. Ben dediğimi dedim. Soracağımı sordum, annem de cevabını verdi. Sağ ol anne. Hadi eyvallah.
Ya oğlum sen bu kıza güveniyor musun? Ayşe beni üzmez, çekip gitmez diyebiliyor musun? Ha?
Ay vallahi haklı annem ya.
Ben şu hayatta bir kere bana destek ol istedim anne. Bir kere yanımda ol, karşımda değil yanımda ol istedim. Çok mu şey istedim senden?
Yazık. Annem hala yanımda değil diyorsan çok yazık. Tamam. Sen nasıl biliyorsan öyle yap. Madem annelik yapamıyorum, madem benim sözüm geçmiyor, ne istiyorsan onu yap. Hatta babandan rica et de gitsin o istesin kızı.
Dur dur bir yere ayrılma, iki dakika bir konuşalım.
Of of. Allah'ım yarabbim.
Oturalım şöyle.
Ya ne oturması abi ya? Ne gitmeyeyim abi, ne durayım ben burada ya? Bak ben diyeceğimi dedim, ricamı ettim. Annem de verdi ağzımın payını. Tamam işte, konu kapandı.
Oğlum kadının da kendine göre derdi var. Ne diyorsun sen ya? Babamın ettiklerini bilmiyor musun gibi yediği haltları. Ne yapsın kadın? Hıncını senden aldı. Oğlum biraz zaman geçsin yumuşar. Sen Azade Sultan'ı tanımıyor musun?
Ya ne zaman abi? Ya benim annemin kimle derdi yok ki? Ben anlamadım ki, herkesle derdi var zaten. Hadi babam eyvallah. Anlıyorum, hak veriyorum. E biz, ya bizi de geçtik. Vediye yengemle ne derdi var ha? O el kadar çocuk da buradan çekip gitmişler. Ne derdi var annemin Vediye yengemle? Olacak iş mi ya bu? Ya ben kabullendim zaten. İyi günümde de kötü günümde de ne anam yanımda ne babam. Tamam mı?
Bak laflara bak, laflara bak. Biz neciyiz lan burada? <laughs> Şş. Sen şimdi evleniyorsun ha?
Ya zaten evliydik abi. Yeni bir şey yok ki.
Oğlum nasıl yeni bir şey yok ya? Kız isteme, bilmem ne, bir sürü. Oh. <laughs> Yalnız bu Ayşe'nin dedesi. Bak benim gözüm tutmadı onu. Öyle silahla gelip konağa basmalar falan, Antakya burası. Anladın?
Benim de gözüm tutmadı, merak etme. Var onların bir sıkıntısı. Daha çözemedim ama çözeceğim.
Nasıl sıkıntı?
Bu dedenin de Mirza'nın da var bir derdi. Karanlık adam bunlar. Ayşe'yi üzecekler diye korkuyorum.
Ben aydınlatırım onları.
Ben zaten Ayşe'yle evleneyim. Aydınlanacak onlar. Daha da görüştürmem Ayşe'yi. Yani ben olmadan gidemez zaten yanlarına. Sıkıntı da olmaz.
Tamam oğlum, sen en doğrusunu bilirsin. Kardeşim benim.
Bizim derdimizi başımızdan aştı. Bir de dede çıkıyor ya.
Güllü, hele hele güllü, kız güllü, hele hele güllü, peştemali sümbüllü, peştemali sümbüllü. Aman Adanalım, canım Adanalım, evde duramıyorum sana da danalı. Aman Adanalı.
Oo, hanımlar kolay gelsin. Kolay gelsin. Ay ne güzel ortam burada böyle ya. Maşallah. Ay azıcık huzur herkese iyi geliyor gerçekten. Konağı bir görsen Azade ortalığı yakıp yıkıyor yine.
Hala inanamıyorum Bediye abla. Gerçekten seni Zeytin'le mi tehdit etti? Yapar mıydı böyle bir şey?
O gözü dönünce her şeyi yapar kızım. Ay sabret sabret burama geldi vallahi artık ha.
Konağa dönmeyi hiç istemiyorum. Ama Ferit var. İkimiz de o kadar çok üzüldük ki.
Sorun çıksın istemiyorum artık.
Haklısın tabii. Ama barışmanıza çok sevindim. <laughs> Ferit senin hep arkanda zaten. Siz birbirinizi bırakmayın yeter. Ee, gelip isteyecek herhalde seni değil mi? Ha?
<laughs> Hala şaşkınım ben de. Şahin Bey, yani dedem gelip isteyin deyince çok şaşırdım. Yani normalde böyle şeyleri pek sevmem. Alışkın değilim ama hoşuma gitti galiba.
Gitmez mi? Sana sahip çıkması çok güzel tabii.
Annemi babama vermediği için belki de vicdan azabı çekiyordur.
Olabilir.
Hayri Hanım, yemek hazır değil mi? Öldük açlıktan.
Aşk olsun Şahin Bey'im, ne zaman aç bıraktım ben sizi?
Çok mutluyum Ayşe abla. İnşallah çok mutlu olursunuz.
Teşekkür ederim. İnşallah. Ben de senin iyi olmana çok sevindim. Geliyorum.
Nasılsın Elif?
İyiyim, daha iyiyim.
Bir sesini duyayım dedim.
Ben de.
Ben de ne?
Ben de özledim.
Ee, heyecan var mı? Yoksa nasıl olsa kocamla mı evleniyorum diyorsun?
<laughs> Hayır, çok heyecanlıyım. Sanki hiç evlenmemişiz gibi.
Güzel.
Ama biraz da korkuyorum. Konağa gelince nasıl olacak sence? Annem beni kabul edecek mi?
Kötü günler geçmişte kaldı. Unutacağız bunları. O değil de o Mirza zibidisi evde yok değil mi?
Yok yok gitti.
İyi.
Tanem, Tanem seni bir daha aradı mı? Doğru söyle.
Bak sen şimdi söyleyince hatırladım. Kızcağız beni aradı ama ben ona dönmeyi unuttum. Canım sen şimdi kapat da ben bir tanemi arayayım, ayıp olmasın.
<laughs> Niye çok kötüsün?
Ayşe, yemek hazır güzelim.
Kapatmam lazım benim.
Dur dur kapatma bir dakika. Sana bir şey söyleyeceğim. Seni çok seviyorum.
Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Hadi afiyet olsun.
Geldim. Kalp Yarası A T V'de.